Merhaba, delikanlımızda kalmıştık. Artık büyüyorlar. Bu konuşmalarım başlangıçta aileyi ve çocukların gelişimini falan hedef aldığı için belki sizlere sıkıcı da gelebilir ama bir bütünün içinde böyle başlamak gerekiyor. Önümüzdeki zamanlarda çok değişik, çok şaşırtıcı, gerek kişilerin kendi özel yapılarıyla gerek organlarıyla ilgili sürprizlerle dolu bir dizi filmimiz gibi konuşmalarımız olacak. Şimdi delikanlı on dört kız ya da erkek çocuk ergenlik çağına bir gelsinler. Bir ergenlik çağına hafiften dokunalım. Ee, erkekten başlayalım. Erkeklik çok önemli bir şey. Yani erkek olma Türkiye'de çok önemli. Erkek dediğin zaman erkek. İşte her yerde erkek. Erkek adam, erkek falan tamam. Bunlar çocuklara yansıyor. Ve bunlar kendilerinin erkekliğinin gücünü, büyüklüğünü de aynı oranda penislerinde özdeşleştiriyorlar. Bu da eski bir kültür. Yani eskiden işte tanrılar, penis tanrıları yapılmış, tanrı besler, bilmem e, mitolojide satirler falan. Hepsinde maşallah yani e, bir insan boyutuna yakın penisler yapmışlar ve bunları da kutsal saymışlar. Savaşlarda düşman işgal etmesin diye penisleri böyle heykellerini dikmişler. O gücü, o sihirli gücü, çocuk yapan gücü. Çocuk oluyor yani. Anlamı anlayamadıkları bir şey. Ne oluyor? Bu kadar zevkli bir eylem yapılıyor. Bir şey oluyor. Sonra o organ ne yapıyorsa oraya işte tohum bırakıyor. Ve çocuk oluyor. Soylar devam ediyor. Klanlar, kavimler, toplumlar, nüfus artışı oluyor. Çoklukta güçlük yan yana, üretim yan yana. O zaman bunun sihirli bir şey var. Bu sihir e, taparsak, buna biz gereken saygıyı gösterirsek, gereken törenlerde başımıza tac edersek diye gerçekten acayip biçimde abartılarak, yani gerçekten şey olarak o kadar büyütülmüş ki, yani bizde öyle bir heykel falan, yani birkaç yerde belki bir iki heykelimizin dışında o kadar büyük e, heykellerle e, tarihten bir takım bilgileri bize taşımış gelmişler, bu saygınlığı getirmişler. Bizde öyle olmamış. Bizde tabii ki insan heykelini bile dikmek yasak, e, penisi konuşmak bile yasak ama konuşulanların hep alt e, mesajlarında penis büyüklüğü var, fıkralarda bu var, işte kadın erkek ilişkilerinde bu var, işte büyük penis özlemi duyarmış gibi kadınlar, böyle bir genel kural var. Çünkü fıkralar ve söylemler bunun üzerine kurulmuş. Erkek de erkek, e, cılız bir erkek düşünülmüyor, erkekliğin güçlü düşünülüyor falan. Ve penisin e, boyutu erkeklerimizi, gençlerimizi çok e, takıntı halinde rahatsız ediyor. Aslında Komplekse sokuyor. Aslında erkek kadın ilişkilerin, kız arkadaşı ilişkilerin, hatta evlilik ilişkilerinin kendilerince açmaza düştüğünü sanarak ben bu penisle e, evlendiğim kişiyi mutlu edebilir miyim? Ya da bir kız arkadaşı varsa onunla ilişkiye girsem acaba benimle dalga geçer mi gibilerden panik halindeler. Dalga geçer geçmez, mutlu eder etmez başka. Ama onların kendine kompleks yansıması ailede büyük ölçüde işte kıskançlıktır, başka bir takım hayali suçlamalar ya da bağlantı kurmalardır. Bunlar yanlış yönlerde, yanlış mekanlarda doğruyu arama gibidir. Penisin boyunu zaten söyledik, zaten biliyorsunuz on beş santim, on santim de normal, on altı, on yedi, on sekiz de normal ama artık onların ikisinin arasında birinde yirmi, yirmi beş, ötekinde bilmem ne bir şey değil. Bunu özellikle vurguluyorum. Fakat er, ergenlikte bu penis artık kendini belli ediyor. Yani ben görev yapabilirim. Yani ben askere gidebilirim. Yani ben tarlada e, çift sürebilirim. Ya da ben artık falanca yerde gidip koyunlarımı otlatabilirim. Yani bir görev üstleniyor. Bu görevde e, penis bir taraftan büyürken ergenlik yaşında gene bildiğimiz gibi erkeğin e, kasık bölgesinde kıllanma oluyor. E, bıyık hafiften sakal terliyor. Ses çatallaşıyor. Yani biraz daha erkeksileşiyor. Bir de erkeklerde Adem elması dedikleri şu boğazdaki kıkırdak çıkıntı ortaya çıkıyor. Ve e, o evrimin içerisinde sevimli ama çok da böyle güzel olmamakla beraber bir gelişim. Ne kıllı ne e, kılsız, ne tam gelişmiş boylu poslu ne değil filan gibilerinden bir aşama oluyor. Ve bu aşamada hormonal dengenin e, yükü, onun bastırmasıyla bedenin de hormonun kendi bastırmasına, kendi isteklerine fazla ayarlı olmadığından e, tabii ki e, mastürbasyona yöneliyor ve mastürbasyonda e, başka türlü olmaz. Onların bir boşalma e, dönemi. Ama ruhsal çatışmalar çok önemli burada. Ruhsal çatışmalarını önlemek için e, bilgilenmesi gerekiyor. Bilgilenecek e, şey yok. Yani kaynak yok. Nereden bilgilenecek? Kimden öğrenecek? Anne baba zaten bunu alıp e, karşısına konuşmuyor. E, İşte gerekli konuştuğumuz gibi e, geçen şeyden internetler şuradan buradan kaçamak bir şeyler öğreniyor. Burada ola, önemli olan penisin fonksiyonu, yani sertleşme olayı. Yani sertleşiyor mu, sertleşmiyor mu, başarı oldu olmadı. Çünkü iradeye bağlı bir organ değil, e, kendi bildiğine çalışıyor. Fakat onu uyaran faktörler var. İşte görme, duyma, hayal etme. E, beynin belirli merkezlerinde e, penisin e, sertleşmesi için aşağılara e, uyarılar gidiyor. Penisin içerisinde etten sünger var iki taraflı. Bu etten süngere kan pompalanıyor. Küçük bir şeyin büyümesi için içine bir şey koymamız lazım. Otomobilde bile lastiklere hava sıkıyorsun, hava genişliyorsun. Bu kan, gelen kan dolduktan sonra dönüş yolu üzerinde e, Devri daim dedikleri kanın e, sirkülasyonu, dolanımı, e, bir e, vana düşünün, bir e, şey düşünün, kelepçe, dönüş yolunu kapattı, kan geri gelemediği zaman, dönemediği zaman penis dimdik ayakta kalıyor. Bu kadar basit. Yani doğa üremeye yönelik çok önemli kurallar koyduğunda o kadar basite monte etmiş ki organik olarak, organ bozukluğuyla ilgili olarak, mekanik olarak damar açık kan gelecek, sifon tutacak, kan gitmeyecek. Penis, bu olay bu. Bu olayın birçok psikolojik ya da başka faktörlerde etkilenmesi var. Onları daha sonra e, girelim. E, bu olay dış tehlikelerden, kuşkulardan, huzursuzluklardan çabuk bozulan bir şey. İşte kaydolabı gıcırtadı, kapıdan dışarıdan bir seslendi, bir alarmı var, bir tedirginlik var. Kadın acaba böyle yanlış mı durdu, mu mu yaptı ki zaten kendi de kişi antrenmanlı değilse bir acemilik yaşanıyor. Bu acemilik zamanla kuşku halinde devam ederse bünyeye yerleşiyor. Bu organı, sistemi bozmuyor. Sistem bozmuyor ama sistemi şartlanmasını bozuyor. Yani sistem sanki öyle olacakmış gibi tam fonksiyonu olacak zaman, görev yapacağı zaman derhal yumuşuyor, bozuluyor, şey yapıyor ve iki taraflı panik oluyor. Ee, aslında ciddi korkulacak bir şey yok. Organik bozukluk aradığımız zaman gerçekten bir bozukluk olması için ya damar tıkalı olacak, kan gelmeyecek ya da sifonda bozukluk olacak. Yani sifon kanı tutmayacak. O zaman olay psikolojik olmaktan çıkıyor. O dolaşım sistemiyle ilgili bir tedavi yöntemi gerekiyor. Bunlar daha çok yüzde oranları bakımından şeker hastalığı damar sertliğinde görülüyor ve yaşlarda görülüyor. Genç adamlar çok nadiren görülebilir. İnsan hasta olabilir, herhangi bir organı beklenmedik bir hastalık çıkabilir ama çok nadir oluyor. Ondan geri kalan yüzde doksan dokuz dolaylarında gençlerdeki olan gelen psikolojik olan şeyler. Yani dediğim gibi korku, tedirginlik, huzursuzluk, ortamın şeyi, e, vicdani e, olaylar, acaba görülüyor muyum, başıma bir bela gelir mi filan gibiler. Bu kadar büyük yangının, alarmın içerisinde çocuklarımız, gençlerimiz kendi duygularını, kendi cinselliklerini yakalayabiliyorlarsa <laughs> yine de onları alkışlamak gerekiyor. Çünkü bu konu e, doğal koşullarda öğretilecek. Doğal koşullarda öğretilmediği zaman bir tarafa çekerseniz zaten aile bunu öğretemez. Dışarıdaki sokak öğretimlerinde de ya da dış öğretimlerde de herkes bildiğini okuyor. Onun için e, bilimden şaşmayalım. Ve hemen şunu kafamıza koyalım. Bu gücün arkasında doğa olduğunda, doğada düzeltmeye, üremeye yönelik Bir numaralı yaptırımını oraya kural olarak koyduğunda herhangi bir bozukluk, kalıcı bir bozukluk, bir yüz mü kararır, yanlış mı olur gibilerden kuruntular boş boşunadır. Hiç gençler üzülmesin. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. İnsan arkasında doğa varsa, ben doğayı arkama almışsam dağları da devirin diye yürümeli, üzerine gitmeli. Bugün olmazsa yarın olur. Fakat emir vakil olmaz. Bugün gideceksin, bunu yapacaksın dediği zaman kesinlikle yapmaz. Olamaz. Ya da gittiğin zaman ya olmazsa dediğin zaman ya olmazsa ihtimali çoğaltır. Hoşçakalın.